Herkese selam. Sadece Emel diyerek hayatın içinden videolarıma hoş geldiniz. Bugün hepimiz her şeyin enerji olduğunu, insanın da bir enerji formunun olduğunu çok iyi biliyoruz. Bir o kadar da önemli bir husus var ki o da enerjimizin toplu olabilmesi için bilinç bütünlüğü içerisinde olabilmemiz. O nedenle bugünkü videom bilinç bütünlüğü. Bilinç bütünlüğü için bilinçsiz zihni anlamadan sadece bilinçli zihni anlamaya çalışmak sizi çelişkiye götürebilir. Çünkü o esnada var olan duygularınızı anlayamayabilirsiniz. Bilinçli zihninizin kendinizle çelişmemesi için o esnada var olan duygularınızı anlayınız ve yaşayınız. Ancak böylelikle, yani duygularınızı yaşayarak sağaltıp dönüştürebilirsiniz. Duygularınızın sağlıklı bir şekilde dönüştüğünü üretkenliğinize katkısının olmasından anlayabilirsiniz. Ancak burada duygularınızdan ya da kendinizden kaçmanız için işkolik olmanızdan bahsetmiyorum. Ürettiğiniz şey bir eser, bir fikir, herhangi bir spor dalında ustalık ya da uzmanlık olabilir. Duygularınızı yaşarken belirli bir duyguya takılıp kalmamanız için şu anda bu duygunun benim için bir işlevi var mı sorusunu duygu bilinciyle kendinize sorarak kendinizi yoklayabilirsiniz. Kendinize bu yoklamayı yaparken yaşamış olduğunuz her duygunuzun sizde kendinize katkısı olacak şekilde sizi aydınlanmaya götürmüş olup olmamasına dikkat etmenizi önemli hatırlatmak isterim. Geçmiş yaşamlar, semboller, çevresel faktörler, dini ya da din dışı edebiyatın etkisi, inanç kalıplarınız, algılarınızı yöneten sistemler, gıda çeşitliliği, kültürel normlarınız gibi faktörler bir yandan geçmişinizin kalıntılarında kök salarken kendinizce nedenleriniz, inançlarınız, arzularınız, hazlarınız, güç ve güvence arzularınız, geçmişinizin kalıntılarından geleceğinizi etkileme kapasitesine sahip olarak bilinçsiz zihninizin içerisinde mevcuttur. Anlık olarak anda bilinçli zihniniz ve algılarınız her şeyin farkındadır. Bilinçli zihniniz anlık olarak anla ve o anda olanlarla farkındalığınızla meşgulken bilinçsiz zihniniz geçmişin ağırlığı altında tam olarak bilinçli zihnin olması gereken değişimine ve dönüşümüne ayak uyduramayabilir ve bu ahengi engelleyebilir. Bilinçsiz zihninizin içinde neler olup bittiğini ve sizi nasıl etkilediğini anladığınızda çelişkinin sona erdiği bir bilinç bütünlüğünüz var olur. Böylece siz en faydanıza olabilecek eylemlere geçebileceğiniz müthiş bir enerjiye sahip olabilirsiniz. Yeter ki emeliniz olsun.